Bugün e, değerli misafirlerimiz var biliyorsunuz. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, İl Başkanımız Sayın Zeki Can Balcı, Belediye Başkanımız Sayın Acar Ünlü. Yine yoğun bir gündemle uyandık. Yine iktidarın ülkemize, partimize, demokrasimize yönelik saldırıları, hukukun üstünlüğüne yönelik saldırıları yine baş gösterdi ve beş belediye başkanımız gözaltına alındı. Bu süreçle ilgili zaten Genel Başkanımız ayrıntılı olarak e, açıklamalarda bulunacaktır. Hoş geldiniz başkanım.
Herkese merhaba. Bugün az önce ilçe başkanımızın ifade ettiği gibi e, Genel Başkan Yardımcımız Erhan Adem bizleri ziyaret etti. E, temasları dolayısıyla Muğla'mızda bulunuyordu. Kendisi ilçemize de uğradı. Hem partimizi hem belediyemizi ziyaret edecek. E, gündem hızlı, yoğun, hepimizin bildiği gibi. Yine belediye başkanlarımıza gözaltılar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ve parti meclis üyemize gözaltı oldu. Bu konuyla ilgili tabii değerlendirmeyi Genel Başkan Yardımcımız, il başkanımız yapacaklardır. Ben ev sahibi sıfatıyla Genel Başkan Yardımcımıza e, ilçemize hoş geldiniz diyorum. E, Yapacağı temaslarda, çalışmalarında da başarılar diliyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İlçe Başkanım, kıymetli Belediye Başkanım, değerli il ve ilçe yöneticilerimiz, önceki dönem ilçe başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli hemşerilerim, ben de sizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Genel Başkan Yardımcımız, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Erhan Adem'i Muğla'mızda, özellikle Marmaris'imizde misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Dün Dalaman'daydık. Birlikte orada çok güzel çalışmalara imza attık, açılışlar yaptık. Bugün de Marmaris'imizdeyiz. Yine ilçe başkanımızın ve belediye başkanımızın ifade ettiği gibi alıştık artık ama alışmamak zorundayız, kanıksamamak zorundayız. Sabah bir şafak operasyonuyla uyandık. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, hukuka, demokrasiye, adalete, milletin egemenliğine karşı açık bir e, saldırı altındayız. E, tabii ki de buna hep birlikte direnmek zorundayız. E, Cumhuriyet'in ayakta kalan son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O yüzden sorumluluğumuz çok büyük. Sırtımızdaki yük ağır ama bugünleri de dayanışmayla, E, azimle, e, birlikte durarak atlatacağımıza inanıyorum. Hem Muğla olarak birlikte olmak zorundayız. Muğla örgütünün dimdik ayakta olduğunu genel merkezimize, genel başkanımıza omuz vermesi gerektiğini biliyoruz. Bu anlamda da dirayetli duruşumuza, e, zalimlerin önünde diz çökmeyeceğimize e, ve her zaman hukukun yanında olacağımıza, milli egemenliği kayıtsız şartsız e, savunacağımıza e, söz veren bir e, örgütüz. Bu anlamda da gerekli olan tüm duruşu, dirayeti göstereceğiz. E, ümit ediyorum ki bugünleri hep birlikte e, geride bırakacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına kavuşacağız. Ben buna yürekten inanıyorum. Genel merkezimizin, genel başkanımızın, genel merkez yöneticilerimizin ve iki milyona yaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin ve gönlü, yüreği demokrasiyle atan, cumhuriyetle atan, cumhuriyetin değerlerine, ilkelerine yürekten bağlı olan, Atatürk devrimine inanan milyonlarca insan bu darbeye dur diyecek. Biz sokaklarda, meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Güzel günler göreceğimize yürekten inanıyorum. Tekrar Sayın Genel Başkan Yardımcımıza Muğla'mızı ziyaret ettiği için, Marmaris'imizi ziyaret ettiği için yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli il başkanım, ilçe başkanım, belediye başkanım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanları, değerli arkadaşlar, değerli Marmarisliler, beni bugün burada ağırladığınız için herkese, hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım sayın basın mensupları da size. Evet, bugün sabah da bir şafak operasyonuyla uyandık. Maalesef merkezi iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişimden sonraki yükselişini durduramayacağını anladığı için böyle olmadık iftiralarla, yalancı iftiralar, yalancı kişilerin uydurma iftiralarıyla, görmüştüm, duymuştum gibi aslında ispatı olmayan iddialar üzerine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve on beş buçuk milyon insanımızın oy verip Cumhurbaşkanı adayı ilan ettiğimiz Sayın Ekrem İmamoğlu'na yapılan operasyonlarla başladı. Tek dertleri şu, anladığımız kadarıyla artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in liderliğinde büyük bir yükseliş içinde olduğunu gördüklerinden ve iktidarın ellerinden hızlıca kaydığını gördüklerinden ve bunu bildiklerinden, çünkü yapılan son anketlerde de, bu ay içinde yapılan son ankette de yedi puanlık bir fark var iktidarla AK Parti, A K P iktidarıyla aramızda. Bunu gördükleri ve yapılacak bir erken seçimde koltuğu kaybedeceğini, Cumhurbaşkanlığı koltuğundan ayrılacağını gören AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve onun kurmaylarının yaptığı baskılar sonucunda hukuku bir sopa olarak kullandığı ülkemizde maalesef bugün bu tür tutuklamalar meydana gelmiştir. Sabah şafak operasyonu sanki bizim arkadaşlarımız büyük bir suçluymuş gibi, büyük bir suç işlemişler gibi, sanki çağırdıklarında gelmeyeceklermiş gibi yapılan bu tutarsızlık davranışları biz şiddetle kınıyoruz. Biliyoruz ki bizim belediye başkanlarımız halkına hizmet etmeyi seven, vatandaşlarının daha rahat bir şehirde yaşamasını arzulayan ve bütçesinin tamamını şehirlerinde, ilçelerinde, kasabalarında yaşayan vatandaşlar için onların hizmetine sunan ve güzel işler başaran, İstanbul'u İstanbul yapan, Ankara'yı Ankara yapan, Mersin'i Mersin yapan, İzmir'i İzmir yapan bir anlayışın olduğu, Adana keza öyle, Aydın keza öyle, Muğla öyle, güzel işler başaran belediye başkanlarımızın büyük yükselişinin de getirdiği katkıyla iktidar olacağımızı gerçekten gören, bundan kaygı duyan iktidar maalesef bugün bir operasyon daha gerçekleştirdi sabah vaktinde. Büyükçekmece Belediye Başkanımız, Avcılar Belediye Başkanımız, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir'e bağlı olarak Adana'nın, Adana şehrimizin Seyhan ve e, Ceyhan İlçe Belediye Başkanlarımızı da gözaltına alıp İstanbul'a götürüldüler. Parti Meclisi üyemiz Baki Aydöner keza öyle. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız öyle. kırk yedi arkadaşımızı Şafak operasyonuyla gözaltına aldı. Biz biliyoruz ki dosyaların içi boş. Suç bulamıyorlar, kanıt bulamıyorlar. Kanıt bulamadıkça da saldırıları arttırıyorlar, devam ettiriyorlar. Biz buna şunu söylemek isterim buradan. Biz Genel Başkanımızın liderliğinde, Sayın Özgür Özel'in liderliğinde durmadan, yorulmadan ve hep beraber bu iktidarı ele geçirinceye kadar, iktidarı sandıkta daha doğrusu kazanıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Bizim hiçbir şeyden korkumuz yok. Her şeyi de göze alarak yola çıktık. Bu tutuklamalar, hukuksuz uygulamalar bizi yolumuzdan asla ve asla geri döndüremez. Ben burada gözlerine baktığım zaman inançlı arkadaşlarımı görüyorum. Bizlere güç veriyorlar. Enerjimizi yükseltiyorlar. Moralimizi daha da yüksek hale getiriyorlar. Her gittiğim ilçede, şehirde, kasabada gördüğüm bu partililerin dik duruşu, içeriye alınan tutuksuz, hukuksuz şekilde tutuksuz, tutuklu yargılanan, tutuklanan daha doğrusu arkadaşlarımızın morali de çok yüksek. Gittim, ziyaret ettim, gördüm. Büyük bir moral motivasyon var kendilerinde. Biliyorlar ki bu devran böyle gitmeyecek. Bu devran tersine dönecek. Hukuk bugün hukuksuzluğu yapanlara da lazım olacak. Bunu da unutmamak gerekir.
bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'ünde böyle bile böyle bir hukuksuz uygulamalar olmamıştı. Böyle gaddarcasına sanki düşmanmış gibi davranma şekilleri olmamıştı. Ama bugün maalesef dediğim gibi bir kişinin bir kişinin tek imzasıyla olan her şey bugün partimiz üzerinde oynanan oyunlar da gündeme getirilmiştir. Ama ne partide, partimizde bir sıkıntı vardır, ne kurultayımızda bir problem vardır, ne belediye başkanlarımızda bir sıkıntı vardır. Biz günün sonunda kazanan biz olacağız. Çünkü güçlüyüz, kuvvetliyiz, çalışkanız ve halk bizimle. Yapılan tüm hukuksuzlukları görüyor. Yapılan her türlü haksızlığı görüyor ve bu haksızlığa da tepkisini yaptığımız mitinglerde bize olan, bize verilen desteklerle görüyoruz. Merkezi iktidar aslında bunları yapacağına şunları yapmalı. Yani görev, asıl görev olan işleri yapmalı. Ekonomiyi çökertmiş, ekonomi düzeltmesi gerekir. Emekliler geçinemiyor, asgari ücretler geçinemiyor, öğrencilerin yurt problemleri var. Bunları düzeltmesi gerekirken maalesef bunlarla değil, iktidarı kaybedeceğini düşündüğü, giderek güçlenen Cumhuriyet Halk Partisi'ni, belediye başkanlarını sanki bir şey varmış gibi tutuklamalar gerçekleştiriyor. Bakın tarımı yok ettiler. Bugün biz normalde tarım sektöründe çiftçilerimiz olarak eğer destekler verilsin, yeterli imkanlar sağlasın, bizim topraklarımızda üretilecek ürünlerle, tarımsal ürünlerle iki yüz milyon insanı doyuracak kapasiteye sahibiz. Yani hem ihracatımız çok fazla artar, ithalatımız azalır, tarımsal girdideki getirimiz daha da yükselir ama maalesef merkezi iktidar bunlarla değil, farklı farklı işlerle uğraşıyor. Bizim buradan onlara tavsiyemiz, siz bizle uğraşmayı bırakın kardeşim. Siz çökerttiğiniz ekonomiyi, çökerttiğiniz tarımı, çökerttiğiniz eğitimi düzeltmeye çalışın. O zaman bir güzellik yapmış olursunuz. yirmi üç yıldır iktidardasınız ve günaha giriyorsunuz. Yarın biliyorum ki o Sırat Köprüsü'nden geçme zamanı geldiği zaman her biriniz ayağa takılıp o Sırat Köprüsü'nden aşağı düşeceksiniz. Bu kadar günah işlenmez, bu kadar haksızlık yapılmaz, bu kadar haksız uygulamalarla karşı karşıya bırakılmaz bir parti. Bırakın mertçe, erkekçe mücadele edelim. Bakalım, getirin bakalım sandığı. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de söylediği gibi adayımızı yanımızda, sandığı da önümüzde istiyoruz. Cesaretiniz, yüreğiniz varsa, mertseniz, delikanlıysanız Kasım ayında sandığı, erken seçim sandığını bu milletin önüne koyarsınız. Millet de size gerekli cevabını verir. El mi yaman, bey mi yaman o zaman görürsünüz. Bu hukuksuz uygulamalara bir an önce son verin. Bu uygulamaları yapanları, yaptıranları ben şiddetlice kınıyorum. Mücadelemiz artarak devam edecek. Her şeyi göze aldık. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Eninde sonunda bu ülkenin ihtiyacı olan Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını hep birlikte kuracağız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Sorularınız varsa da.
Evet, Manşet Gazetesi Vural Efecik.
Yapılan Şafak operasyonu beraber İstanbul'daki milletvekillerimiz, İstanbul milletvekillerimiz, İstanbul'dan seçilmiş parti meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız, e, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız ve il yöneticilerimizle birlikte süreci değerlendirmek için bundan sonraki yapılacak yol haritasını da orada e, konuşmak için bir araya geliyorlar. E, Şunu söyleyebilirim, bizim e, örgütümüzün her üyesi, her bireyi e, Genel Başkanımıza büyük bir destek veriyor. Onunla birlikte yol yürümekten de onur duyan e, bir partiyiz. Ve bu eylemlerimiz, mitinglerimiz durmadan artarak daha da fazlalaşacak. Ee, Oradan çıkacak karar şiddetlice ve korkusuzca merkezi iktidarla mücadele etmek üzerine kurulmuş olacak bir sistem konuşacaklardır mutlaka. İkinci sorunuza da gelince yerelde sadece Muğla'da değil, aslında birçok şehirde belediyelerimize biliyorsunuz çok büyük baskılar var. Hem ekonomik anlamda hem de farklı anlamlarda. A K P iktidarının belediyelerini bıraktığı yerlerde hem vergi borçlarının çok yüksek olduğu, sosyal sigorta kurumlarına olan borçlarının çok yüksek olduğu, onların borçlarını sanki bizim belediyeler başkanlarımız yapmış gibi uygulamalar yapılıp hem e, maliye borçlarına hem de sigorta borçlarına bütçelerinden e, kesilerek e, tahsil edilmeye çalışılıyor. Tabii burada da bir dengesizlik olunca maalesef e, iş üretmede e, sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ama biliyoruz ki e, bizim belediye başkanlarımızın yaptığı uygulamaları, yaptığı çalışmalarla bunların üstesinden geldiği, bütçelerini yakın zamanda düzelteceklerini, A K P'nin yarattığı borcu ödeyeceklerini biz biliyoruz. Yapılan işler, güzel işler var, güzel uygulamalar var. Bir sene sonra daha farklı bir hem Marmaris göreceğinize inanıyorum, hem Muğla hem de Muğla'nın diğer ilçelerinde çok farklı işlerin, projelerin yapıldığını göreceksiniz. Bu sadece Muğla'yla kayıtlı değil, tüm il ve ilçe belediyelerimizde, büyükşehir belediyelerimizde de zaten bizde olanlarda bir fark yaratmıştık. Bunun üzerine zaten insanlarımız bize tekrar oy verip farklı, daha farklı sonuçlarla belediyeleri kazanmamıza vesile oldular. Bu e, gidişat elbet bir gün düzelecek. E, ama ben huzurunuzda da sizin hem belediye başkanımızı, hem ilçe başkanımızı, hem de il başkanımızı gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel işler olduğunu gördüm. Bugün dün Dalaman'daydım. E, Dalaman'da yapılamayan işlerin yapıldığına bizzat şahit oldum. Orada sadece bir yol sorunu var. Onu da çözmüş başkanımız. Asfaltlamayı seksen kilometrelik bir asfaltlamayı bu birkaç ay içerisinde, yani daha doğrusu yıl sonuna kadar tamamını bitirmiş olacak havaların el verdiği koşullarda. Marmaris'te keza güzel uygulamalar var. Daha farklı projeler de çıkacak önümüzdeki günlerde. Ben biliyorum ki Muğla'nın parlayan yıldızları olacak bu bölgeler. Türkiye'de de zaten çok tanınan, çok bilinen ilçeler Muğla'da.
Onun için de başkanım hem genç hem zeki hem de akıllı ve birliktelik var. En önemli şey bu. İlle, ilçeyle ve Büyükşehir Belediyesi'yle ve diğer belediye başkanlarımızla da uyum içerisinde bu çok önemli bir şey. Onun için ben başkanımızın e, Türkiye'de yıldızı parlayan bir başkan olacağını e, söyleyebilirim. Çünkü ben kendisine kefil olmuştum adaylık süresinde de. Onun için de bizi mahcup etmeyeceğini çok iyi biliyorum.